Rauf evladımız bir soru soruyor bize. Selamun aleyküm hocam. Kıyamet insanda gizlidir diye bir şey okumuştum bir kitapta. Böyle bir şey varsa, evet. Böyle bir şey varsa diyor, bu ne anlama gelmektedir? Allah razı olsun. Rauf, İnsanlar birçok kitaplar yazdılar. Bu kitapların birçoğu ya baş olma sevdasıyla yazılmış, ya insanların akıllarını çelip dinlerinden efendim onları huzursuz etmek için kasıtlı olarak yazılmış veya da insanlar madde kazanmak için kitap yazmışlar. Kitap. Kitap yazmak ne demek? Benim bildiğim kadarıyla kitap, karşındaki insanı irşad etmek, öğretmek içindir. Kitap. Eğer insanlar mütereddit ve tereddüt edebiliyorsa, tereddüt ediyorsa yazmış olduğu yazılardan ve onu kökenli ispat edemiyorsan, o kitabı yazmamanda yarar var. İnsanlar birçok manada yazılar yazıyorlar akıllarına göre. Bizim bildiğimiz kıyamet Rabbimizin bu alemleri yok edişidir. Bu alemleri yok edişidir. Me'aric suresinin 4. ayeti kerimesi olacak herhalde. Bakalım bakalım Kur'an-ı Kerim'e. Evet.
Me'aric suresi. Me'aric suresi. Evet. 4. ayet-i kerimede melekler ve ruh. Yani bu bizzat Allah-u Teala burada Cebrail Aleyhisselam'ı söylüyorlar. Aslında ayetin açılışı bu şekilde değil de biz şimdi bu şekilde açılış şekli okuyalım, sonra düzeltiriz onu. Melekler ve ruh oraya miktarı dünya senesiyle 50 bin yıl olan bir günde yükselip çıkar diyor ya. Melekler ve ruh, yani ruh melekleri o kıyametin kopması için emreder yani. Ruhun emretmesi. Yoksa oraya çıkıp nereden alıyorlar bunu? Nereden alacaklar? Nedir bu? Neymiş bu? Melekler ve ruh, yani ruh meleklere miktarı 50 bin yıl olan bir günde kıyametin kopması için emreder. Dünyada diyor 6 nesil geldi geçti, 7.si de insanlardır. Bu miktarı 50 bin yıl olan bir günde dediğine göre o bu zamandan o 50 bin yıla ne kadar zaman var? O zamanla beraber ne kadar zaman geçmiş, bu 50 bin yılın hesabını yapabilirsek sana kıyametin kopacağı günü söylerim. Bunun da hesabını Allah'tan başka kimse yapamayacağına göre kıyametin kopuş ilmi Allah'tadır. Allah'ın ilmindedir. Ancak tahayyül edebiliyoruz. Yani zamanları, ahir zamanda olduğumuzu biliyoruz. Zaten dünyanın da 150-160 sene bir ömrünün kaldığında bugün teknoloji de söylüyor, ilmen de bu çözülüyor. Demek ki vakit geliyor. Ama ne zamandır? Allah alem. Onun zamanı Allah'a mahsustur. Bu gibi gayb olan kelimeleri, ayetlerle sarih olan ve gayb olan kelimeleri insanlar tekerleme usulüyle bunu basitleştirmeye çalışırlar. Tekerleme usulü diyoruz, bak ne güzel. Ne diyor mesela? Hocam kıyamet insanda gizlidir. Nedir bu insanda gizli? Ya bende kıyamet ne gizli? Benim ömrüm gizli. Benim kıyametim ben ölünce kopar diyor. Kıyametim koptu diyor. Şimdi bu laf mı yani? Kıyamet kopmuş. Daha kıyamet kopmadı. Ne oldu? Bütün nefisler ölümü tadacak ayeti kerimesi zuhur etti. Benim ömrüm bitti. Evet.
Neymiş? Bütün nefisler ölümü tadacak ayet-i kerimesi zuhur etti ve her işin sonu Allah'a rücu edecek, dönecek ayeti kerimesi zuhur etti. Yoksa kıyamet kopmadı. Allah-u Teala kıyamet diyorsa insan üzerinde ölümü kıyamet olarak algılamıyor. Ne algılıyor? Bütün insanlar, bütün nefisler ölümü tadacak diyor. Öbür taraftan da diğer bir ayet-i kerimesinde de efendim insanlar o ölümü tattıktan sonra her şeyin sonu Allah'a rücu edecek diyor, dönecek. Siz Allah'a döndürüleceksiniz diyor. Evet. Bunu kalkar da kıyamet insanda gizli derse tekerleme kelimelerle insanları çıkmazlara sürüklerler. Ne bir aslı ne de bir astarı var. Aslının astarı da olmaz. Bu durumda bunlar safsata kelimeler. Safsata. Biz onlara safsatalar diyoruz. Uydurmalar diyoruz. Çünkü bunların Kur'an ilmiyle, Kur'an ayetleriyle yakından ve uzaktan hiçbir ilgisi yok. Bunlar kelime oyunlarıyla insanları böyle sırlı sırlı gibi gösterip bir yerlere çekip onların sırtından para kazanmak veya kıyamet alametlerini efendime söyleyeyim inkara gidip senin kıyametin sen öldükten sonra koptu daha ne kıyameti deyip insanları ahiret aleminde Allah-u Teala'nın huzurunda o yevmi kıyamette hesaba çekileceği günü hafife aldırmak. Bunun gibi birçok kelimelerle bu insanlar çeşitli duygularla bunları söylerler. İmanlı olup insanların ilmi olmayan insanlar da bunlara okur. Okuduğu zaman da bir şey zanneder bunları. İşte kafaları karışır Rauf gibi. Bu nedir hocam, neyin nesidir sorar böyle. Madem o hocaydı, kitap yazdı. Niye aslını söylemedi? Aslını bilmiyor ki söylesin. Evet. Rauf.